Diyorum davetimizi kabul ettiğiniz için Zafer Partisi yerel seçim öncesinde Karadeniz bölge çalışmalarına başladı. Dün Samsun'a geldik ve bugün Samsun'dayız. Daha sonra Ordu, Giresun, Trabzon, Rize üzerinden devam edip e, Erzurum üzerinden Ankara'ya doğru. Değişik illerimizi ziyaret ederek ve toplam 12 ili ziyaret ederek konferanslar düzenleyerek e, Ankara'ya döneceğiz ve bu gezinin amacı e, Zafer Partisi'nin oyları bütün anketlerin gösterdiği gibi yükseliyor. Açık söylüyorum bu yükseliş Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde ve e, Akdeniz bölgesinde gerçekleşiyor. Ancak İç Anadolu'da, Karadeniz'de oylarımız seçimlerden bu yana stabil seyrediyor. Anketlerde böyle çıkıyor. Onun için e, bu bölgelerde de seçim öncesinde hem adaylarımızı e, tanıtmak hem de oy grafiğimizi yukarı çekmek üzere yoğun bir çalışma temposu içerisine giriyoruz. Bu seçimlerden önce son gelişimiz değil, seçimlerden önce ilk gelişimiz tekrar ee, bu bölgeye Karadeniz bölgesine ve Samsuna geleceğiz ve e, yerelde de yoğun çalışmalar gerçekleştireceğiz. Ancak e, bugün sizlerle sadece e, seçimlerle ilgili e, görüşlerimizi paylaşmak istemiyorum. Türkiye'nin e, ciddi önemli meseleleri var. Bunları da e, gündeme taşımak istiyorum. Bunlardan bir tanesi biraz da e, siyasetin gündemine bizim tarafımızdan taşındıktan sonra e, tartışma konusu olan e, İstanbul, e, Diyarbakır'da bir e, bulvara bir vatan haininin isminin Cumhuriyet'e karşı isyan etmiş bir çapulcunun verilmesi kararının kayyum tarafından alınmış olması. Şimdi bunu net Türkçesini söyleyelim. Bu karar Diyarbakır'da kayyum görevini yapan vali tarafından alınmıştır. Bu karar yani bir vatan haini bulvara Diyarbakır'da bulvara isminin verilmesi kararı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıdır. Cumhuriyetin 100. yılını İstanbul'da Boğaz'da Türk donanmasının yapmış olduğu geçit töreninde bütün devlet geleneğine ve dünya denizcilik geleneğine aykırı olarak sancak gemisinden izlemesi gerekirken Vahdettin Köşkünden izleyerek Türkiye Cumhuriyeti devletine karşı ruhunun derinliklerinde gizleyemediği öfkesini yansıtan Recep Tayyip Erdoğan şimdi de cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyete, genç Cumhuriyete 99 sene önce isyan etmiş ve bu isyanından dolayı asılmış bir vatan haininin ismini Diyarbakır'da bulvara veriyor. Şimdi buradan Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan 3-5 bölücü oyu almak için Türk askerinin, Türk polisinin, kanına girmiş masum sivilleri öldürmüş İngiliz emperyalizminin kışkırtmasıyla isyan çıkartarak Türkiye'nin Musul ve Kerkük harekatını engellemiş bu adamın adını bulvara verdikten sonra bu bulvarın üzerindeki göbeğin adını Abdullah Öcalan göbeğim koyacaksın Buradaki üst geçitlerin adı Murat Karayılan Cemil Bayık üst geçitleri mi olacak? Abdullah Öcalan denilen vatan aynı ile şey Said denilen vatan haini arasında ne fark var? Herkesinin elinde de Türk askerinin kanı yok mu? Sen övüne övüne ben başkomutanım demiyor musun? hangi başkomutan kendi askerini öldüren şerefsizlerin adını bulvarlara verir? Bu kabul edilebilir değildir. Biz bu ismi kabul etmeyeceğiz ve bu konuyu da Türk siyasetinin gündeminden valilik geri adım atana kadar, Recep Tayyip Erdoğan geri adım atana kadar her gün gündemde tutacağız. Öte yandan ciddi bir başka gelişmeyi de dün Yeni Şafak'ta çıkan bir haberde gördük. Yeni Şafak iktidarın propaganda ordanı genç subaylara saldıran, FETÖ'cü, ahlaksız bir dille saldıran bir haber yapmış. Yeni Şafak Pis elini Türk ordusundan çek. O senin Teğmenler cuntası diye saldırdığın genç Teğmenlerden bir tanesi Alperen daha evvelsiz gün şehit düştü. Bu genç teğmen çocukları asla ve asla pudra şekeri çekip ihale alan kendi adamlarında karıştırma. Bu gençler Türkiye'nin birliği ve dirliği için cephelerde savaşıyorlar, terörle mücadele ediyorlar, gazi oluyorlar, şehit oluyorlar. Terbiyesiz adamlar. FETÖ'den öğrendiğiniz taktiklerle yetmedi mi Türk ordusuna saldırdığınız, genç çocuklara saldırdığınız. Evet, göğsüne Atatürk resmini takmayı reddeden bir adam Türk askeri olamaz, Türk subay olamaz. Kendi başkomutanının hem de ebedi başkomutanının fotoğrafını göğsüne takmayan adam ancak düşman ordusunun komutanının fotoğrafını göğsüne takar. Eğer bazı genç değmenler buna tepki göstermişlerse çok haklıdırlar. Kanlarının gereğini yapmışlardır, şuurlarının gereğini yapmışlardır. Ama Yeni şafağına hangi kanı taşıdığını biliyoruz, o kanın da Türk kanı olmadığını biliyoruz. Onun için çok normaldir yapmış olduğunuz saldırılar. Ama biz Türk ordusunu uğradığı bu saldırıda bu genç kardeşlerimizi, genç subayları uğradığı saldırıda yalnız bırakmayacağız. Ve değerli basın mensupları biz Zafer Partisi olarak yerel seçimlere giderken İYİ Parti'ye bir çağrı yaptık bu çağrıda üzerinde anlaşamadığımız hususları erteleyerek veya parantez için alarak seçimde bir işbirliği gerçekleştirelim dedik. Ve böyle bir işbirliğinin yüzde yirmilik bir potansiyeli temsil ettiğini Türk milletini iki kutup arasında Ayrışmaktan kurtaracağını ifade ettik. Bundan dolayı bu teklifimiz seçmen zemininde büyük bir sevinçle karşılandı. Ancak şu ana kadar hem bu çağrımıza hem de Sayın Akşener'i ziyaret etmek için yapmış olduğum başvuruya bir cevap alamadık. Biz Zafer Partisi olarak Türk milletinin menfaatlerini her türlü kişisel gururun üzerinde tutarak siyaset yapıyoruz. Ancak eee İyi Parti'ye yapmış olduğumuz bu işbirliği çağrısına en kısa zamanda artık İyi Parti'den de cevap beklemenin hakkımız olduğunu aynı zamanda Atatürkçü, vatansever seçmenin de hakkı olduğunu düşünüyoruz. Ve Hüdapara randevu veren İyi Parti Genel Merkezi'nin Zafer Partisi'ne de randevu vereceğini Tahmin ediyoruz. Evet. Şimdi sizin sorularınızla e, arzu ederseniz devam edebiliriz. Buyurun. Hayır, ülkücüler olarak görmeyin. Biz bütün vatanseverleri, bütün Türk milliyetçileri, bütün Atatürkçüleri, Türk siyasetinin bu iki kutupta e, arasında ayrışmasına karşı olan bütün seçmenleri davet edebileceğimiz bir yapı potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Onun için yaptık bu çağrıyı. Şimdi Samsun'da, efendim, Samsun'da edince, genel partiler, bir geldi. Bir e, Bilmiyorum. Bu konu üzerinde yorum da yapmak istemiyorum. Çünkü spekülasyona girer. Eğer dediğiniz söz konusuysa İyi Parti Samsun İl Başkanlığı Meral Hanım'ın talimatlarına uymuyor demektir. Böyle bir şey de ben söylemek istemem. Evet. Buyurun. Şimdi arkadaşlar şundan emin olun Zafer Partisi bu seçimlerde her yerde aday göstereceği gibi büyük bir de oy patlaması yapacak. Ve e, 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına gitmesini arzu eden her seçmen burada bir fırsata sahip. Çünkü bir tane oyu yok. Oylarından birisini il Genel Meclisi'nde, Belediye Meclisi'nde Zafer Partisi'ne vererek ben sığınmacıların gitmesini istiyorum. Bunun için de Zafer Partisi'ni destekliyorum diyecek. Ee, biz de her yerde aday çıkartacağız. Her ilçede aday çıkartacağız. Hatta e, bazı teşkilatlarımızı kuramadığımız ilçeler var Anadolu'da. Bu ilçelerde dahi aday çıkartmak üzere çalışmalarımızı başlattık. İl başkanlarımıza talimat verdik. Ve e, onları da açıklayacağız yakın zamanda. Ankara, İstanbul ve İzmir'de güçlü ve iddialı isimlerle çıkıyoruz. Ankara, Çankaya'da gerçekten güçlü ve iddialı isimle çıkacağız. Özetle e, bizi izlemeye devam edin. E, bu seçimin sonuçları Zafer Partisinin politikalarının ne kadar doğru olduğunu ve ne kadar geniş bir seçmen tabanında karşılığının olduğunu gösterecek. Evet, <laughs> ee, evet e, tabi e, Cumhuriyet Halk Partisi daha doğrusu yeni Cumhuriyet Halk Partisi e, HDP ile kol kola. Ee, genel başkanı Şeyh Said'e hain diyemeyen Şeyh Said isyanı sırasında öldürülen, katledilen, şehit edilen binlerce yurttaşımızın akrabaları için elemlenmeyip Şeyh Said'in isyan sırasında öldürülen arkadaşlarının akrabalarının üzüntülerini gündemini alan bir siyasetçi. Bu söylediklerimin hiçbirisi zan değil. Bizzat Özgür Özel'in açıklamaları. Doğrusu bu hayret verici. Rahmetli Atatürk'ün ruhunu ağır şekilde incittiğini düşünüyorum. Özgür Özel'in genç cumhuriyete karşı gerçekleşen emperyalist bir isyanın işbirlikçisinin bu kadar koruması ve isyan bastırılırken olan olumsuzluklar her neyse o hiçbir olumsuzluk yok benim dedem oradaydı isyanı bastıran subaylardan birisiydi şey sayıda asılmaya götüren birliğin komutanıydı Diyarbakır'a biz bildiklerimizi anlatmıyoruz da hangi olumsuzmuş? Atatürk'ün haberinin olmadığını söylemek eğer tarih konusunda cehalet değilse siyaset konusunda ihanettir. Evet. Samsun basını aracılığıyla da Özgür Özel'e bu konuda benimle televizyona çıkıp isyanın tartışmasını öneririm. Ben Atatürk'ü savunacağım. O kimi savunacak merak ediyorum. bu konuda doğrusu bu sabah basın toplantısına inmeden önce bir televizyon kanalında Özgür Özel'in dün yapmış olduğu bir açıklamayı izledim ve Özgür Özel şöyle söyledi eee Belediye başkan adaylığı konuşuluğundaki isimleri Sayın Genel Başkan'a arz ettik. Dedi. Ben de bir an Sayın Genel Başkan kim acaba? kim acaba diye sordum. Ve Kemal Kılıçdaroğlu dedi. Ondan sonrasını izlemedim zaten. Evet. Samsun'a dün e, akşam geldim, hava kararmıştı, saat beş, beş buçuk gibiydi. Her yerde olduğu gibi e, gençlikte büyük bir ilgi alaka, sevgi ve coşku e, vardı. Ama artık e, özellikle emekli yurttaşlarımızın da Zafer Partisi'ne ilgi duyduğunu sevinçle e, görüyoruz. Tabii onlara ulaşmamız daha zor oluyor. E, çünkü daha az sosyal medya kullanıyorlar. Ama Zafer Partisi'nin daha fazla sokaklı olmasının neticesi bir. iki torunların herhalde son günlerde e, onlara daha fazla Zafer Partisi'ni anlatmasının neticesi olsa gerek ki e, evet çok şükür e, emekli yurttaşlarımızdan da ciddi bilgi görüyoruz. Evet. Buyurun. Hoş bulduk. E, Samsun'la ilgili somut bu e, gün yapacağımız e, il başkanımızla istişareden sonra iki isim açıklaması olacak. Ama Samsun Büyükşehir için henüz açıklama yapmıyoruz. Onunla ilgili görüşmelerimizi, değerlendirmelerimizi sunuyoruz. sürdürüyoruz. De şimdi, efendim? De şimdi, de. Öğleden sonra saat üçte sizi konferansa bekliyorum efendim. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet. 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 Şimdi Evet. E, kendimizi ifade edeyiniz, yoksa diyor, Evet. Filistin konusunda kendimizi gayet net ifade ettik. Tekrar edelim. Kudüs bütün Müslümanların meselesidir. Filistin Arapların meselesidir. Filistin milli meselemiz diyenler buyursun gitsinler Filistin'de savaşsınlar fazla mabra yapmasınlar. Mehmetçik Filistin'e, Gazze'ye diyenlere de diyoruz ki biz olursak Yunan adalı, Yunan ordusunun işgal ettiği Türk adalarına yollarız Mehmetçik'i. Terör örgütlerine bırakan Süleyman Şah türbesine yollarız Mehmetçik'i. Üstelik bu konuda ortaya dökülen Starbucks basan Gazze Gazze diye bağıranların siyasi ahlak açısından olağanüstü düşük olduklarını, çürük olduklarını, siyasal ahlaksız olduklarını düşünüyoruz. Starbucks'a gidip milletin kahvesini döküyorlar. Türk limanlarından İsrail'e götürülen yüz binlerce ton malın gitmesine hiç ses çıkartmıyorlar. Bu siyasal madrabazlıktır. Bu siyasal ahlaksızlıktır. Bak biz ne diyoruz? İncirliği kapatın. Filistin bizim milli davamız değil ama Gazze'de bir soykırım var. Onun için İncil'liği kapatın diyoruz. Filistin bizim milli davamız değil ama Gazze'de bir soykırım var. Küreciyi kapatın diyoruz. Ticareti durdurun diyoruz. Baskı böyle olur, siyaset böyle olur. Bunları yapmayacaksınız. Filistin bizim milli davamız diyeceksiniz. Ondan sonra da Gazze'de soykırım gerçekleştiren İsrail'e ekonomik olarak her türlü desteği vereceksiniz. Bu siyasal madrabazlıktır. Aramızdaki fark bizim ciddi milli meseleyle milli olmayan dış politik meseleler arasındaki farkı net bir şekilde ortaya koyup, ondan sonra da çözüm önerilerini söylememizdir. Bunlar ise Türk milletinin bir kısmının duygularını istismar etmekten yani başka hiçbir şey yapmıyorlar. Gazze'de İsrail ordusunun gerçekleştirdiği soykırım konusunda en ufak bir ciddi tepkileri yok. Olsa böyle davranmazlar. Bunu iç politikada kullanmaktan ötürü de mutlular. Bunun rantını yemeye çalışıyorlar. Biz de onlara bu rantı yedirtmiyoruz. Ne kadar iğrenç bir politika yaptıklarını Türk milletine gösteriyoruz. Bakın ben dün akşam Starbucks'ta, Samsun'da şunu da söyledim burada kahvesini içen Türk gençlerinin hiçbir tanesi İsrail politikalarını tasvip etmiyordur. Üstelik Starbucks'ta İsrail'in ne ilgisi var ya? Türkiye'deki sahipleri Katarlı. Sizin en can ciğer dostlarınız. Bir zamanlar bu zihniyet Hollanda'yı protest etmek için de portakal bıçaklamıştı. Onun için bizim siyasette kazandırdığımız bir laf var. Biz salak salak diyoruz. Hepinize çok teşekkür Sağ ediyorum efendim. Efendim? Ha salaklara salak dedim ben. Evet doğru. Eğer ama bunu hakaret kabul etmiyorum. Bunu hakaret kabul etmiyorum. Evet. Sağ olun teşekkür ediyorum arkadaşlar.